Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte cap canlı klan savaşları yapacağız. Yaklaşık beş hesabımdan size savaşlar yapmaya çalışacağım. Video birazcık uzun olabilir. Ben uzun olmasını istiyorum ama vaktim az. Kısa da olabilir. Bakalım elimden geçeni yapacağım. Bu arada savaş kazanma serim dört. Uğur kardeşim ve Eyüp kardeşim yardım ediyorlar. Bu arada ben e, kendimin de on beş tane falan hesabım var. yirmi beş versus yirmi beş savaşla şu an dörtte dört yaptım. Ligi de birinci bitirdim arkadaşlar. Klan savaşlarına geçelim arkadaşlar. Şu an rakip önde dört saat var. E, benim üstlerden saldırsalar da on iki numara, dokuz numara falan saldırmış. üç numara Muammer'e saldırmış. Yani benim zaten Akıncı, Orhan, Muammer, Ayaz seksen sekiz bu dört hesabım çok sağlam. Düşmanın ilk sekizini çok rahat üçleyecek güçte. Ama Disturbet isimli ve diğer Disturbet isimli hesabıyla zaten kardeşim Eyüp oraları üçlemiş. Uğur da şuraların içinden geçti. dokuzlu işte yüzde yüz hepsinden üçlük attık arkadaşlar neredeyse. on altıda kırk iki kolay değil zaten. Ben bir numaraya saldıracağım arkadaşlar. Bu hesabımla bire saldırmayacağım. Tam saldırı yapacaktım ki arkadaşlar Eyüp kardeşim saldırı yapıyor. Bir tane onun canlı savaşını da çekmiş olalım. Süper Ejder. Dün bundan bayağı bahsetti. Ee, tomruklu dedi. Tomruk değil. Alev atıcılı süper ejder yapacağım abi dedi. Lan nasıl olacak dedim. Şöyle böyle anlattı. Yani hoşuma gitti planı. Bakalım aynen dediği taraftan Kartal'dan dedi. Bırakacağım demişti. Şuradaki normalde arkadaşlar havan, bakın şu havan vuramıyor. Ya vuruyor da çok vuramaz. Şey az. Yani yeti atsa atmasa bile olurdu diyeceğim. Yeti şu beriye gelecek. Oradan da herhangi bir sorun olmayacak diye düşünüyorum. Bakalım izliyoruz. Soldan bir süper ejder. Koridor daralttı. Bence o ordu dağılır. O ordu dağılır hemşerim. Reis ay güdümlü de çıktı. Koruyucu özelliğini erken bastı. Şu an eli ayağına dolaşıyor. Zehir büyüsünü unuttu. Şimdi attı. Dondurdu. Süper ejderler şu an derbeder oldu valla. Güzel. Öfke büyüsü tam yerli yerinde atıldı. Süper ejderler iyi ilerliyor. Alev atıcı kartalı alacak ama bayağı bir vakit kaybetti. Ben ama bu konuda uyarmıştım ona. Ha. Demedi demeyin. Lan monolitek şeyi yem etti ya. Kraliyeti. Allah'tan oradaki dondurma büyüsüyle hayatını kurtardı yani. Çoklu da gitti. Üçlenir arkadaşlar. Bu saatten sonra kraliçenin de canını sıkacak bir savunma kalmıyor. Kral şeyi kaya saçarı aldı mı kraliyetin, şey, kraliçenin bundan sonra keyfi yerinde. Aynen. Kraliçe yapıyorsun bu sporu. Hava savunmasını alır oradan. Oy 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 oy. Kraliçe vurma. Vurma okçu kulesi. Vurmadı, tamam. Üçledi arkadaşlar. Alev atıcı dağılmadı bile. Hatta çok kısa bir sürede üçledi ya.
Minyonlar evet, pop işine bir tane hemen güdümlü yedi. Kara top yedi. Bir de süper ejder yedi. Lan bütün güdümlüleri buldun, tebrik ederim. İki tane daha yedi. Yok mu arttıran? <laughs> Herhalde tüm güdümlüler arkadaşlar buldu. Ama bence planını tam olarak uyguladı ve neticesini de aldı. Şimdi benim saldırılarıma geçiyoruz. Arkadaşlar ben kendi hesabımdan Akıncı hesabımdayım. Akıncı hesabımızda herhangi bir kahraman kitabı cart curt basmadan rakibin dört numarasına saldırı yapmak istiyorum. Ve saldırı butonuma tıklayıp alev atıcılığı güzel. iki tane atlatmam da var. Tamam, tam istediğim gibi ordu dedim. Saldırdım arkadaşlar. Şimdi çatır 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 üçleyip üçleyip serimizi devam ettiriyoruz. Hedefim otuz seri arkadaşlar. Bir gün seri bozulursa bilin ki e, bozulmuş demektir. Ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Onun gibi oldu değil mi? Vallahi onun gibi oldu. Koruyucumun şuradan güzel değerler almasını istiyorum. Şuradan bir okçu bıraktım. Alır mı? Aldı. Şu köşeden bir tane bırakmıyorum. Başka okçu değeri olan yer şurası var. Evet. Vallahi güzel buldum ha. Bir de şurası mı var? Şura. Çok güzel be. Vallahi dört okçuyla üç okçuyla üç yer almış olduk ya. Bir de şuradan alacağız. dört. Şimdi kartal topuyla şuradan neydi bunun adı? Koruyucu artelini alırsam tamamdır. Arkadaşlar isimleri niye karıştırıyorum biliyor musunuz? Hızlı konuşuyorum ve oyundan biraz uzak kaldım. Video çekerken de heyecanlanıyorum. Duvar kırıcımı şuraya kullanayım. Bir duvar kırıcı daha alsam güzel olurmuş. Bu duvarı şöyle açamaz. Tamam, belediyeyi her türlü alırlar ya. Şu ortaya atacağım. Ordunun da almasını istemiyorum. Diğerini de şuraya atacağım. Yani geri kalan hepsini hallederiz. Sıkıntı yok. Tamam. Koruyucu arterini aldığımız anda Barbar Kral'la çekip saldırıma başlayacağım. Aldık. Gel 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 gel. Şuraya bir bebek ejder. Bir tane kelle. Bir tane şöyle buz golem. Cadı, cadı yatmayacaktın. Tamam. En önemlisi atıcılarımızın ee, ölmemesi. Bu Barbar Kralı bir adet şey. Şuraya zehirimi attım. Ya konuşamıyorum işte ha. Konuşamıyorum ya. Video çekerken konuşamıyorum abi. Çıldıracağım ya. Şu kenardan temizlik askerlerimle birlikte ordularımı atıyorum. Şuraya bir öfke. Şuraya bir dondurma. Şuraya bir tane şey iskelet. Çünkü oraya koru şey gidecek. Koruyucuma bastım arkadaşlar. Ölmesini istemiyorum bizim atıcıların. Atıcılar şurada felaket değer alacak. Atıcılar bak sağa gidin. Gözünü yaladıklarım.
Ah, aldınız öfkeyi. Vurdunuz X yayına. Vurdunuz belediyeye. Tamam, kraliçenin özelliği gitse de şu an full, full can olmasa da birazcık hayatta. Ne değerimiz var başka? Şuradan minyon falan bırakacağım. Şuraya bırakabilirim bir minyon. Bir tane de şunu bırakabilirim. Dondurmam var. Dondurmamızı neye kullanırız? Şuraya kullandım ya. Çünkü sağ tarafı temizlememiz lazım. Geri kalan her şeyi kraliyetimizin özelliği var. Atıcılarımızın hepsi hayatta. Ondan sonra koruyucumuz hayatta. Bu arada öfke e, arterinin içinde ne hoş oluyorlar. Valla oraya attığımız dondurma gerçekten iş yaptı. Çok da güzel oldu. Harika bir şekilde üçlemiş olduk. yirmi üç saniye var. Kraliyetin özelliğine basıyorum. Videoyu uzatmamak adına. Kraliyetin özelliği yetmedi oraya almaya. Niye? Dedik ve birinci üçlüğümüzü atıyoruz. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Muammer hesabımızdayım arkadaşlar. Okçu demişiz bir numaraya. Umarım bir numarayı üçleriz. Saldır diyorum. Yani planım şu şekilde arkadaşlar. Hava patlatıcılar çok görmeden bakın şuraları görüyor. Tam çoklunun orada Zeppelin'i indirmek planım. Biraz zor olacağını biliyorum bu saldırının. Dondurmayı hava patlatıcı değil buradaki savunmalara atacağım. Çünkü atamaz. Ana şuradaki zehir büyüsü altmış olur değil mi gelene kadar? Aynen, zehir büyüsü altmış olur, sorun olmaz ya. Tamam, biraz şöyle hafif sağla atalım ki şuradaki monoliti de alalım diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zeppelin'imiz hazır. Birlik büyü her şeyimiz hazır. Burada da iksir basmaya ihtiyaç duymuyorum. İnşallah pişman olmayız. Ya Allah, Bismillah. Evet, şöyle uzaklaştırdım ekranı. Önden iki balon atacağım. Bir şuradan bir şuradan. Sonra arkadan bu. Arkadan bu. Zehiri dondursam mı ya? Tutar okçular atar. Dondurdum ya. Vallahi dondurdum. Gel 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 Zeppelin gel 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 gel. Mükemmel noktada. Klon. Tekrar bir görünmezlik. Şimdi öfke. Yemin ediyorum ulaştırdım. Tamamdır. Bundan sonra arkadaşlar sadece okçuları izleyerek böyle zevk almaya bakıyoruz hep beraber. Monolit gitti. Kaya saçar gitti. Çoklu cehennem gitti. Kartal topuna bile sıkıyorlar. Ama alamayacağız. Aldı. Kartal topu zehir büyüsünü de kulesini de aldı. Bundan sonrası arkadaşlar bence çocuk oyuncağı. Sizi bilmem. Bence çocuk oyuncağı. Şuradan buz golemimizi de atalım. Barbar kral kraliçe birlikte gitsin. Ben söylenenlerin aksine barbar ve Barbar kral ve kraliçenin birlikte atılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Buradan Conqueror kardeşe de meydan okuyorum. <laughs> Yine. Çünkü o tam tersini söyle. Ay dondurma bir duvar kırıcıyı orduyla kraliçe attım diye şuradan attım ya. İnanılmaz ya. Neyse gelin bakalım gelin. Hele bakın kim gelmiş. Böyle bir sıkıntı var. Şu çokluya ulaşamıyoruz. Lan duvar kırıcıya atınca ulaşıyordum. Allah beni ha. Planladım ha normalde. Gerçekten planladım arkadaşlar ya. İnanılmazsın ya Orhan ya.
Allah Allah. Koruyucu özelliğimi bastım ya. Kraliyetimiz ölmesin oradan. Belki tekliği alır. Tekliği alırsa bir şeyler olabilir orada. Barbar Kral şuraya yaklaşırsa, tamam mı? Şu depoya. Orada özelliğini basacağım. Yaklaştı. Çünkü kraliçeyle çokluyu belki alırız. Hadi be, çok vurdu lan. Hı hı. Alamadık. Alamadık. Kötü gidiyoruz. Üçlenmeyebilir. Kötü görünüyor. Vallahi üçlenirse sürpriz olur benim açımdan. Çok kötü görünüyor. Hani kralla bir ejder burayı alır. Ama koruyucuyla bir ejderha binicisinin şurayı alması imkansıza yakın. Ama koruyucu var ya, bir yanlışlık yapıp da şu çoklu yerine şu X yayına vursa alırız. Hadi lan. Canı da full kardeşim, nasıl vuracağız ya? Al be! Barbar Kral'ın oraya yetişme şansı yok. Tamam, X yayını tanklıyor. otuz iki saniye süremiz var. Ya artık lütfen. Ejderimizin canı full. X yayını kral alacak. Çokluyu da ejderha alacak ve arkadaşlar üç yıldızı biraz zor olsa da atıyoruz. Kahramanlarımız düşük arkadaşlar. Yani ondan bu kadar rahat edemedik. Okçu değerimiz çok iyiydi ve çok şükür Allah'ıma. Bunu da üçleyerek bir sonraki savaşımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi Muammer hesabımızla ve yine süper okçulu e, tazı attığımız saldırımızı yapacağız. Şurada tam klan kalesinin oralarda, şuralarda indirirsem tazımı, tazımı diyorum, zeplinimi gerçekten güzel değer alacağım düşünüyorum. Bu arada bir saldırı yiyoruz. Yukarılardansa izleteceğim. Rakibin de saldırılan yok. Yukarıdan değil, sıkıntı yok. Hemen şöyle diyorum arkadaşlar. Kolay gelsin demiş Eyüp kardeşim de. Hadi bakalım saldırı butonuna. Ya kahramanları yükseltsem mi? Ya da yükseltmiyorum, hadi bakalım. Son savaşımız, son savaşımız değil, bir savaş daha yapacağız. Özür özür özür. Şuradan yine iki balon biraz kenarlı yollayacağım ya. Tamam ben biliyorum ya, sen her yere tuzak koyuyorsunuz değil mi? Sizi gidi gavur tohumları sizi. Güzel tazı patla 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 artık patla. Bir tane üflesin. Attım. Kaya saçar üflemezse hiçbir şey olmaz. Allah! Şimdi okçulardan rahatlama videosu izliyoruz arkadaşlar. Bismillah, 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 bismillah. Hami Ümit Özdağ, Allah Kur'an kirap, Araplar Maraplar diyordu da siyasi konuşmuyorum. Sonra deprem olunca bismillah bismillah demeye başladı ya. Aynı onun gibi oldu arkadaşlar. Siyasi görüşüm yok bu arada. Çok güzel be. Kaya saçarları alamadık evet. Kaç tane cadı var onu merak ediyorum. Cadı çok fazlaysa canımı sıkar. Şuradan ejderhalarımı attım. Bilerek buradan attım arkadaşlar. Cadı iki tane bizim canımıza okurlardı yani. Cadıları oradan almamız lazım. Heh, şunu da aldım. Oradan ejderha binicilerimiz.
Şöyle koruyucumu da verdim arkalarına. Bu kez orduyla birlikte kral kraliçeyi de yollayacağım. Süremiz biraz az ama sorun değil. Buradan duvar kırıcıyı vurayım da kral belki içerilere girir. Kral, kraliyeti orduyla her zamanki gibi birleştiriyorum. Koruyucu özelliğime bastım. Çok felaket ağır savunmalar var burada. Birkaç tanesini bile alsak bizim için kar koruyucu özelliğiyle birlikte. Nereye dondurma atsak yer? Nereye yer, nereye yer, nereye yer? Koruyucumuz ölmesin. Şuraya attım. Tamam. Koruyucunun öfke alanı çok işe yarıyor çünkü. Şu Allah bir tane üfür la. Bir tane e, alev üfüreceksin. Allah belanı vermesin. Sen nasıl bir insansın? Üfür şuraya lan. Üfür. Üfür. Çok zor aldırdım yemin ediyorum ya. Neyse kral kraliçe burayı kraliyetle birlikte üçler mi? Ona bakacağız. Bundan sonra ikisinin inisiyatifine kaldık gibi görünüyor. Barbar kralın özelliğine bastım. Hem yanındaki barbarlardan içeriye doğru giden olur. Kraliçemiz burada ölmeden özelliğine basacağım. Bunda hem şifacılarımız çıkıyor biliyor musun? Güzel oluyor. Kraliçemiz ölecek ya. At ölsün ya. Kraliçe öleceğini alır mı? Alır alır. Alır. Tekliği alırız. Çok rahat alırız. Üçledik arkadaşlar. Kraliçe ölmediyse üçledik. Tamamdır. Ejderimiz de ölmemeli tabi bu arada. Oh oh şu tarafa alır. Dışarıdan barbar kral gelme bu tarafa. Heh, burayı al aşağı doğru git. Dışarıyı barbar kral, içeriği kraliçe, en köşeyi de bir tane ejder alıyor. Vallahi heyecanlı, bunu almamız lazım. Hadi kral gözünü seveyim. Kraliçe şu dev topa da yük, e, ulaşabiliyor. Bu çok güzel bir haber. Zaten ulaşamasa bile oraya ejderha geldi. Vallahi işledik. Allah'ım şükürler olsun ya, serimiz bozulmadı. beşinci serimizde beşte beş gidiyoruz arkadaşlar. Son savaşımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son saldırımıza geçiyoruz. Ordumuz iki. bir saniye dedik ve bitti, tamamlandı. Ordum şu şekilde iki tane Elektro Titan, beş orman binicisi, üç cadı şeklinde. Burada bir o, e, birlik büyüsü şeyi basacağım arkadaşlar. Hem kahraman hem şey. Çünkü e, düzen çok değişik. Yani bunun e, Eyüp kardeşim dedi ki buradan tomrukla geçersen abi dedi alırsın dedi. Yıldırımlı tomruklu bir ordum var arkadaşlar. Bu yıldırımları ilk kez kullanıyorum saldırılarda ama şu anda çok revaçta. Herkes kullanıyor diyoruz. Bismillah dedik. Saldır butonuna bastım. İnşallah elimizde büyüler vardır. Almadım çünkü. Lan sadece kahraman büyüm var. Yıldırımlar indirmeyecek kartalı değil mi? İndirecek. Bir önceki seviyede ise indirecek. Haydi bismillah diyorum. Şuraya attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kartal inmedi ama iner arkadaşlar. Tomruk gideceği için oraya. Sinsilerle şu kenarları şöyle, hatta iki sinsi de şuraya atayım. Şuradan iki buz golem, barbar kral, kraliçe, koruyucu. Bunlar orman binicileri.
Tomruk. üç tane cadı. Ne var ne yok yolluyorum. Şifacılar. beş tane duvar kırıcı daha. Kraliyet dursun arkadaşlar. Kraliyeti duruma göre kullanacağız. Tamam. Kartal topu indi bile arkadaşlar. Çok güzel. İçim rahatladı yemin ediyorum ya. Güzel. Ordu ikiye bölündü arkadaşlar. En kötü tarafı bu. Orman binicilerle birlikte şura gitsin. Şuraya bir iskelet atacağım yaklaştıklarında. İskelet attım. Bir iskelet de şuraya attım. Onlar orayı oyalasın. Tomruk güzel. Görünmezliği de tokatladı. Ve belediyenin de çok az canı kaldı. Şuraya öfkeyi önden attım. Şuraya bir dondurma. Şuraya bir dondurma. Güzel değerler var çünkü. Barbar Kral'ın özelliğine basayım, o içeriği alsınlar. Yetilerin belediyeyi almasını bekliyorum ama şifacıların gittiği yere bakar mısın ya? Hiç şu anda telefona bakacak vaziyette değilim. Kim arıyorsa kusura bakmasın. Kraliyet. Vallahi umudu sana bağladım. Belediye inmedi ya. Şimdi klan kalesi de çıkacak. Buz golem. Bir de var ya orman biniciler. Lan kraliyet gelmiş almış. Koruyucu özelliğim varmış. Ana! Yemin ediyorum şu anda o kadar mutlu oldum. Vallahi farkında değilim arkadaşlar. Yani artık saldırıların heyecanıyla bazı şeyleri gözden kaçırıyorum. Yani Eyüp kardeşim teşekkür ederim. Plan çok güzeldi. Eyüp kardeşimin planını uyguladım. bir dakika on dört saniye var. Düzenin tabiri caizse içinden dışından, sağından solundan, üstten alttan, her yerinden üçlüyoruz. Mükemmel bir saldırı. Kraliçe özelliğimi bastım gitti anasını satayım. Ve son duruma bakıp vedalaşıyoruz arkadaşlar. Bence çok keyifli bir videoydu. İzlediğiniz için, buralara kadar vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İlk on üç köy üçlendi. Gerisini zaten ben üçlerim arkadaşlar. Yani çok rahat bir şekilde beşinci serimize geçtik diyebilirim. Bir sonraki seri videomuzda görüşürüz. Lütfen like atıp abone olup yorum yapıp bildirimleri açınız. Görüşürüz.